Oh be. Ay dünya varmış ya. Hani iyi hoş da kafa gidince de hiç çekilmiyor.
Son zamanlarda böyle oldu. Eskiden hiç böyle değildi. Ya aslına bakarsan Sultan Ana köydeki en bilge kişidir.
Ya onu anladım zaten. Yani bazen aklı başına geliyor böyle, aklı yerine geliyor ama sonuçta eli falan silahlı tavuk falan kesiyor ya.
Bizde Efeler'de silah olur. Sultan Ana da Efe kızı. Tavuk olayına gelince de köylük yerde pek market tavuğu yemeyi sevmeyiz biz. Öyle tadı saman gibi gelir bize.
Hiç bana göre değil vallahi. Neyse işte.
Ha tabii. Ne yapalım? Nereye gidelim? Ne istersin?
Bilmem vallahi, şoför sensin.
Ha, o zaman deniz kenarına inelim. Serin serin oturuveririz. Heh?
Olur. Vallahi sen beni Sultan Ana'dan kurtardın ya. Nereye götürsen gelirim.
Geldik. Burası çok güzel bir yerdir.
Evet. Gerçekten çok güzel.
Gel, otur.
Ay. Ah.
Burası aşk yaka.
Aşk yaka mı?
İki yakadaki aşıkların buluştukları yer.
Ne güzel.
Bu daha hiçbir şey. Bir görseniz daha neler var. Ne yapalım? Muğla'mızın meşhur köftesini yiyelim mi?
Olur. Hmm. Çok güzelmiş.
Güzeldir.
Sen niye yine gülüyorsun?
Hiç. <laughs> Niye gülüyorum ki? Ya düşünüyorum, aklıma geliyor. Aklıma gelince de gülüyorum.
Neymiş bakalım o aklına gelen?
Ya İstanbul'da seni o halde görünce yolun kenarında yani ağlarken içim bir cız etti. Sonra da meydanda karşıma çıkınca mektubu getirdiğim kızın sen olduğunu anladım.
Bir dakika, bir dakika. O mektubu sen mi getirdin?
He, ben getirdim.
Aa, <laughs> ben bilmiyordum senin getirdiğini, biliyor musun?
Aslına bakarsan mektubu getirdiğim kişinin sen olduğunu ben de bilmiyordum. Ona gülüp duruyor. Ya ilk önce iş yerine geldim. Az önce işten ayrıldı dediler. Elime bir adres verdiler. Sonra verdikleri adrese gittim, ablanla konuştum. Oradan çıkınca da senle karşılaştık zaten. Yani burada olman tamamen tesadüf. Yani buraya Allah'ın bir hikmeti sonucu geldim.
Allah'ın hikmeti mi artık? Allah'ın cezası mı bilemiyorum.
Yok yok, Allah'ın hikmeti.
Ne oldu lan? Beni niye çağırdınız?
Bu kim ya?
Bu bizim Allah'ın hikmeti. Değil mi Hikmet? Ne yapıyorsun acaba öyle kuytulardan çıkıp bizi mi dinliyorsun sen?
Yok lan, balığa geldim.
Balığa geldin. Hoş geldin. Hoş geldin de bak ileride çok daha fazla balık var. Gördüm ben. Orada tut sen balığını ha Hikmet. Hadi.
İyi bakalım. Ben gidip dururum. Sen de çalış bakayım biraz.
<laughs> Bu kim ya? Köyün delisi falan mı?
Ha. Ya aslına bakarsan ben de pek bilmiyorum. Adı Hikmet. Böyle bazı şeyler malum oluyor buna. Yani deli demeyelim de biraz değişik bir arkadaş. Altıncı hissi mi kuvvetli ne? Neyse ya. Nerede kalmıştık?
İstanbul.
Ha, İstanbul. Seni İstanbul'da öyle görünce, sonra da köy meydanında düğünde karşıma çıkınca içim bir hop etti.
O yüzden mi nikahta hayır dedin? <laughs>
Evet. O yüzden.
Gerçekten mi?
Ya aslına bakarsan benim zaten gönlüm yoktu. Tamamen mal mülk davası. Sultan Ana ölecek, malları devlete kalacak diye bizimkiler bizi baş göz edip mallara konmak istediler. Kamuran işte. Ona hiç sevdiğim olarak bakmadım ki ben. Onunla evlensem rol yapmak zorunda kalacaktım. Onu aldatmış olacaktım. Bu ona daha büyük kötülük. Haksız mıyım?
Yok yani. Böyle anlatınca hak verdim sana.
Bir erkek bir kadını seviyorsa kandırmayacak. Kandırıyorsa da hiç seviyorum demeyecek. Eğer ki bir de kadının erkekte gönlü varsa o adamın yatacak yeri yoktur.
Çok doğru söylüyorsun.
Torun hanım, bizim Niyazi, yani muhtar, İstanbul'a döneceğinizi söylüyor.
Evet. Da artık torun hanım demeyi bıraksan.
Ya ben torun hanım demeyi bırakırım, o sorun değil de sen torunluğu bırakmasan.
Ya o nasıl olacak? Babaannem değil ki o benim.
Emin misin? Kesin mi?
Eminim herhalde. Ya ben aslında buraya onu araştırmak için geldim. Tabii biraz da İstanbul'dan kaçmak için.
Niye kaçtın İstanbul'dan?
Öyle işte, boş ver.
O gece seni ağlatan şeyden kaçtın değil mi?
Boş ver dedim ya, kapat konuyu lütfen.
Bendeki de iş. Sen İstanbul'dan kaçıp buraya gelmişsin. Ben de konuyu açıp canını sıkıyorum. Kusura bakma.
Ya önemli değil ya.